Yine bir gündü ve ben kalkacaktım ve kalktım. Hızlı bir şekilde kalktım ve mutfağa doğru gittim. Mutfakta bir video buldum. Videoda bu videoyu izledikten sonra süper güçleriniz olacak diye bir şey deniyordu. Ben disco yaparken elimi şıklatmıştım ve başka bir yere geldim. Nereye geldim acaba?
Bir.
Acaba o videoda benim gerçekten bir süper gücüm oldu? Hıh. Herhalde süper gücüm var. Bu sefer kilere gitmek istiyorum. Ha. Aa, gerçekten kilere geldim. Herhalde süper gücüm var. O zaman kostümümü giyeyim.
Bir.
<laughs> Kahramanlık zamanı. Lan. Aa, lan burası çok yüksekmiş. Lan burası çok yüksek. Ee, çok yüksek burası. Burası çok yüksek. Ee, burası çok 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 yüksek burası. Aa, neyse. Aha, geri döndüm neyse. Kahramanlık var mı? Kahramanlık zamanı. Ya da tekerlek bir gücü. Tarak'ın efsane gücü. Tarak gücü. Şuraya yazalım. Tarak adamın güçleri.
Bir.
Ben Tarak adam. Eğer ikinci filmimin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin, kanala abone olun. <laughs> Ben iyi birisiyim bu arada. Like alın. Bildirim de açın. Yorum da yazın. Yorumum açık değil ki çek. <laughs> Evet ben. Nın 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 nın. Ben kimim? Tamam tamam. Yeter lan.